Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Menderes Tekstil ile devam edelim. Teknik manada Menderes tarafında ise şirketimizde trend desteklerine doğru iyice yaklaştık ama hala bir bozulma yok. Daha önce de geri çekmeler birçok kez Menderes Tekstil'de yaşandı. Ama her geri çekilme sonrasında tahta toparlamayı ve telafi etmeyi bildi. Bunu sakın unutmayın. Şimdi Menderes tarafını inceleyip bakarsanız birçok geri çekilmeden kastım iki bin yirmi üçten beri şöyle şirketi birlikte bir sizlerle inceleyelim. Bak iki bin yirmi iki sonu, iki bin yirmi üç. Bakın her seferinde bir geri çekilme hep görüyorsunuz. Yani demek ki geri çekilmeler bu şirkette hep normal. Yani hep iyi gidecek hali yok. Şimdi teknik banda bir geri çekilme var. Peki nereden bir geri çekilme var? Önemli olan konu geri çekilmeler değil. Geri çekilmelerde yani bir düşüyoruz ama şirketin nereden düştüğü ve nereden döndüğü. Bak şirketin mevcut dönüşü buradan geliyor. Tekrar mevcut dönüşü bakın bu iki yüz günlük ortalama ile bakın şuradaki iki yüz günlük ortalamanın altındaki yüzde onluk kanaldan geliyor. Tekrar telafi. Tekrar bu bölge, tekrar telafi. Tekrar bu bölge, tekrar telafi. Tekrar bu bölge, tekrar telafi. Tekrar telafi ve tekrar da gelebilir. Bak demek ki bizim şirket ne yapıyor? Bak görüyor musunuz? Buradaki bölgeyi sevgili dostlar bak görüyor musunuz? Altına iniyor ya da bu bölgelerde takılı kalıyor. Ne kadar inmiş altına mesela baktığınızda yüzde on kadar. Şunları bir temizleyelim. yüzde on kadar. Burada yüzde kaç inmiş? Yaklaşık teknik manada bak. Ben yüzde bazlı anlatıyorum. Sadece ne yaptığını bilin diye. Mesela bak burada yüzde iki bin yirmi üç o seçim krizi biliyorsunuz ki bir seçim uzatmıştı ya, borsa çökmüştü. O zaman yüzde yirmi inmiş. Bak burada yüzde on sarkmış. Öyle dönmüş. Burada gelmiş yüzde yirmi sarkmış. Öyle dönmüş. Burada ne yapmış? Gelin birlikte bir inceleyelim. Bu bölgenin altına yaklaşık yüzde on beş sarkmış. Tekrar dönmüş. Buradan hiç sarkmadan dönmüş. Sarkmadan dönmüş. Burada bir yüzde on kadar sarkmış dönmüş. Ha demek ki bizim şirket ne yapıyor? Burası Ve bundan sonraki süreçte sarkmalar yaşanabiliyor. Yani iki yüz günlük ortalamaya geldi bu şirket döner demek demek ki çok doğru değil. Yani tam değil. Yani tam olarak gidip atlarsan çarpabilir. Niye? Çünkü bak genelde şirket hep iki yüzden dönmüyor. Sadece bak kaç olasılık var? Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı kez bunu yaptı. altıda bir olasılık. Görüyor musun? altıda yalnızca bir kez vurup döndü. Diğerlerinde genelde düşüyor, altına iniyor, yüzde on düşüyor, yüzde yirmi düşüyor. Bunu bilmen lazım. O yüzden atlamayacaksın. yüzde on ila yüzde yirmi oranında bir ihtimalin olur bileceksin. Bak olur demiyoruz. Olma ihtimalinin olacağını bilip ona göre plan programını yapacaksın. O yüzden bizim şirket bu demek ki bunları yapabiliyor. Bak iki bin yirmi ikiden beri birçok sıkıntılar yaşandı. Birçok krizler, kötü günler hep yaşandı. Piyasada, senedin özelinde hep oldu. Bunu unutmayın. Ama bu kadar. Yani bunların altına hiç salmadı. Toparlarsak konuyu şimdi. Özet. Ne anlatıyoruz yani? on iki liraya iki yüz günlük ortalama. on iki liranın altında bizim yüzde kaç ihtimalimiz var genelde? yüzde on değil mi? Bunu bilmesi lazım yatırımcının. Yani yüzde bazlı konuştuğumuzda bu on lira elli kuruşa denk geliyor. on lira yetmiş kuruşa denk geliyor. Teknik bir rakam aynı zamanda. Bunu bilmeli. Bak buradan başlıyor bu şirketin destekleri. on iki, iki yüz günlük ortalama yani gri çizgi ve gri çizginin altına inince ilk yüzde onluk ihtimal. on yetmiş. on yetmişin altında biz kimi zaman bu şirketin yüzde on beş düştüğünü de gördük. Mesela ne zaman? iki bin yirmi üçün sonunda. Bu da nereye denk geliyor? Teknik bir rakam olan on liraya denk geliyor. Yazalım o halde. Yani bilmesi lazım yatırımcının on liraya denk geliyor. Bir de şirketin baktığımızda iki bin yirmi üç sadece bir kere oldu bu. altıda bir. E, yalnızca iki bin yirmi üç krizinde yaşandı bu olay. Bu da e, dokuz buçuk gibi rakamlara denk geliyor. dokuz yirmi yedi, dokuz elli yedi aralığına denk geliyor. Bu. dokuz yirmi yedi, dokuz elli yedi. Fiyatlar bilinmeli. Bunlar bu şirketin yapma potansiyeli olan şeyler. Ben bunlar yoktur diyemem. Çünkü bu şirket bunları sıkıntılı dönemlerde, kriz dönemlerinde yaptı. Eğer sıkıntı büyüdüyse dokuz yirmi yedi, dokuz elli yediye kadar, yani şu anki ihtimale göre konuştuğumuz zamanlar oldu. İlla olur demiyorum ki, bilin diye anlatıyorum. Şu anda hiçbir şirketin sorunu yok. Ne zamana kadar sorun yok? Bence on bir otuzun altına inmedikçe, on ikilerin üstü kapattıkça bunlarla işi işiniz bile olmaz. Ben sadece ekstra bilginiz olsun, hazırlığınızı yapın ki terste kalmayın diye söylüyorum. Nelerin yaşanacağını bilin, ona göre tedbirinizi alın diye anlatıyorum. Bir yola çıkacağız. Yolda yarım kalmayalım yani, onu ifade ediyorum. Bu da bence on iki on bir otuza denk geliyor. O yüzden benim rakamım belli. Ben sadece ulaşabilecek olan kritik olasılıkları, yaşanabilecek olan durumları sizlere ifade etmek istedim. Bunları bilin. Bunların üstünde kapatıp kaldıkça bu şirket on iki, on bir otuz gibi rakamların üstü fiyatlayıp kapattıkça bu şirket hala uzun vadeli pozitif olmaya devam edecektir, merak etmeyin. Bu da her zaman Menderes'in önü yönü hep yukarı açık olabilir. Yeter ki şuradaki yeşil kanal bölgesi patlamasın diyoruz. Çünkü patlarsa on yetmiş, on, dokuz yirmi, dokuz elli riskleri ortaya çıkabiliyor. İlla hepsi olacak ya da burası gelecek diye bir şey yok.
Olasılıklar, rüzgar terse dönüyor. Bilginiz olsun diye ifade ediyoruz. Burası yani kritik bölge. Olur da gelirse de aklınızda bulunsun. Bunlar önemli. E, bu fiyatların üstü kapattıkça Menderes her zaman yukarı yönlü hareketler beklenebilir. on bir otuzun altına inmedikçe, on iki üstü fiyatladıkça bak bu şirket hep yoluna, yönüne hep devam etmiş genelde, görüyor musunuz? Bak, genelde hep yoluna devam etmiş. O yüzden dolayı biz bu çizgileri takip ediyoruz. Bu çizginin üstü kapattıkça Menderes yine mevcut performansını devam ettirebilir. Ee, ne zaman rahatlar peki? on üç yirmi, on üç kırk üstüne atınca şirket rahatlar. Baskı kalkar, on dört elliye gider. on dört elliye gidince rahatlayıp on altı kırklara doğru gider. on altı kırk kırınca üst banda gider. on altı seksen, on yedi böyle ilerleyebilir. Bilginize.